Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir çiçek patlıcan kebabı yapacağım. Patlıcan kebabını mutlaka bu şekilde de denemelisiniz. Hem tadıyla hem şekliyle harika bir lezzet. Umarım beğenirsiniz. Malzeme listemiz açıklamalar kısmında var. Hazırsanız başlayalım. Çiçek patlıcan kebabı için malzemelerimiz 5-6 adet kemer patlıcan, 600 gram kıyma, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Öncelikle patlıcanlarımızın saplarını ayıklamakla başlıyoruz. Saplarından tamamıyla ayırmıyoruz arkadaşlar. Sadece uzun kısmını koparıp etrafını soyuyoruz. Saplarını temizledikten sonra iki tarafı karşılıklı gelecek şekilde alacalı soyuyoruz. Patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde iki taraflı soyduk. Şimdi saplarına kadar tamamıyla kesmeyecek şekilde ince dilimler haline getiriyoruz. Dilimlemiş olduğumuz patlıcanlarımızı tuzlu suda bekleteceğiz. Bunun için bir leğenin içerisine 2 tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Üzerine de yarım limon suyu ekledim. Suyla doldurdum ve şimdi patlıcanlarımı içerisine ekliyorum. Patlıcanlarım tuzlu suda beklerken ben de bu arada köftelerimi hazırlıyorum. Karıştırma kabına almış olduğum kıymamın üzerine yumurta, tuz ve baharatlarımı ekleyip yoğuruyorum. Hazırlamış olduğum kıymalı harcımı 15 dakika buzdolabında bekletiyorum. Kıymamızı buzdolabında yaklaşık 15 dakika dinlendirdik. Şimdi patlıcanlarımızı kaç dilime böldüysek kıymamızı da o kadar parçaya bölüp yuvarlıyoruz. Patlıcanlarımızı tuzlu suda beklettik, acı suyunu akıttık, aynı zamanda da yumuşamasını sağladık. Şimdi dilimlemiş olduğumuz patlıcanlarımıza köftelerimizi sarıyoruz. İlk dilimimi alıyorum, içerisine bir adet köftemden koyuyorum ve içe doğru sarıyorum. Aynı şeyi ikinci parçam için de yapıyorum.
Aynı işlemi sonuncusu için de yapıyorum ve bir kürdan yardımıyla sabitliyorum. Hazırlamış olduğum patlıcanımı fırın tepsime diziyorum. Aynı işlemi bütün patlıcanlarım için yapıyorum. Patlıcanlarımızı hazırladık. Unutmayın, patlıcanlarınız ne kadar ince ve uzunsa şekli de o kadar güzel olur. Şimdi içerisine biraz patates yerleştireceğiz ve sosunu hazırlayacağız. Patateslerimizi kalın dilimler halinde kesip tepsimize yerleştirdik arkadaşlar. Sosunu da hazırladık. Sosumuz için 2 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 3 yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ve 4 su bardağı sıcak suyumuzu ekledik. İyice karıştırdık ve şimdi tepsimize ekliyoruz. Pişerken üzerinin yanmaması için bir yağlı kağıdı ıslatıyoruz. Suyunu sıkıp tepsimizin üzerini kapatıyoruz. İsterseniz alüminyum folyo ile de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Kapatmış olduğumuz tepsimizi önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz. Yarım saatin sonunda kağıtlarımızı kaldırıp üzeri kızarıncaya kadar biraz daha pişiriyoruz. Yemeğimiz fırından çıktı. Çok da güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine yoğurdumuzdan ekliyoruz. Biraz taze yeşil soğan, sosumuzdan da biraz gezdiriyoruz. Ve yemeğimiz servis edilmeye hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimizi servis ettik. Hem şekliyle hem de tadıyla harika bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın.